Merhaba, ben Melek Şekinah Öztürk. REMKOD, Rehber Eğitim Merkezi, Kılavuzluk, Organizasyon, Danışmanlık, baş harfleri REMKOD kurucusuyum. Aynı zamanda DOR Metod uzmanıyım. Danışmanlık da yapıyorum, marka patent vekiliyim. 1991 senesinde kurulan 4M Danışmanlık Limited şirketinin kurucusu Himmet Öztürk, başarılı iş adamı. Kendisinin senelerden beri yaptığı, sabah ve akşamları uyguladığı bir egzersiz programını çektik.
Bedenimiz olabildiğince rahat, ne çok hızlı ne çok yavaş, senkronize ve uyumlu bir şekilde hareketi yaparken dikkatimizin odağı olabildiğince bedenimizde. Nefes al ve şimdi burguya geçiyoruz. Sanki yaşam enerjisini bir elimizden diğerimize aktarıyoruz ve geriden alıyoruz bütün yaşam gücünü. Tıpkı Himmet Bey'in yaptığı gibi bir elimiz sağa, bir elimiz sola, sanki süpürüyormuş gibi ellerimizle.
Eminim ki bunu seyreden herkes eğer düzenli olarak sabahleyin uyandığında veya gün içinde fırsat buldukça veya akşam yatmadan önce bu egzersizleri yaparsa gerçekten son derece kendisini huzurlu ve sağlıklı hissedecek, çok daha rahat uyuyacak. Çünkü bu egzersizler ne işe yarıyor dediğimizde, yani önemi nedir dediğimizde kas ve tendon egzersizleri. Çünkü tüm gün boyunca oturuş, duruş ve yürüyüş farkındalığı olmadan yoğun bir koşturmacanın içinde geçiyoruz. Özellikle masa başı işleri yapanlar, sürekli bilgisayar başında olanlar veya hiç fark etmez bir ev hanımı bile olsanız o kadar çok çocukların peşinde ev işlerine uğraşıyorsunuz ki bu egzersizlerin sayesinde en azından hangisini yapabiliyorsanız bir tane bile bir hareketi sürekli ve istikrarlı bir şekilde yaptığınızda bedene bir nefes egzersiziyle beraber yapıldığı için hücre solunumu sağlıyor. Biraz babamdan bahsetmek istiyorum, Himmet Öztürk. Kendisi 4M Danışmanlığın kurucusu ve aile şirketinden kurumsal şirketine çevirip canlı bir organizma şeklinde kendisi olmadan da hani işlerin büyümesini sağlayan bir sistemin kurucusu. Şimdi de kendisi en azından yaşamında ilham olabileceği, kendisini sağlıklı ve başarılı kılan ne varsa onları paylaşma yönünde hem eserler üretmek hem de bununla ilgili faydalı çalışma yapmak istiyor. O yüzden de biz bu egzersiz programlarını hazırladık.